Rüya görüyorum galiba. Ne oluyor dışarıda? Aha, bu adamlar kim? Köyün bu hali ne? Bunlar kim ne? Şu köyün haline bakın. Aa, ne oluyor burada? Bakalım. Aha, bu adam kim? Bu köyün de tamamını satın aldım. Aha, sadece şu ev kalmış. Aa, birazdan onu da satın alacağım. Ha, size gelince demek benim elmaslarımı çalmaya çalışırsınız. Ha, evet efendim, hırsızlık yaparken yakaladık. Aa, kaç tane elmasımı çaldı bunlar? Sadece bir tane efendim. Ha, yanlış kişiye bulaştınız. Beni soymaya çalışanı ben affetmem. O kadar elmasınız var, bir tanecikten bir şey olmaz. Olmaz mı? Bence olmaz. Olmaz mı? Aa, tamamdır. Aa, şimdi birazdan şu evi de satın alıp bu köyü de ele geçireceğim. Aa, gördünüz mü? Masum hırsızların işini bitirdi. Masum hırsız mı? Ne olmuş la bir tane elmasını çaldıysa? Aa, bu adamı hiç sevmedim. Ne oluyor bu köyde, gidip öğrenmem lazım. Bir tane köylü bile kalmamış. Aa, ne oluyor burada? Merhaba, ben bu köydeki bütün evleri satın aldım. Bütün evleri satın mı aldınız? Nasıl yetti o kadar elmasınız var mı sizin? Aa, sen de evini bana satacaksın. Evimi satacağım. Aa, kimse bu evi benden satın alamaz. Sizde o kadar elmas yoktur. Aa, nasıl yok lan, bende çok fazla elmas var. Demek o kadar elmasım var. Hırsızlar çalmasın da dikkat et. <laughs> Ne hırsızı la, hırsızlar ona yaklaşamaz bile. Aa, sen bu hırsızları tanımıyorsun. Bazen çok zeki bir hırsız olabiliyor. Çok akıllı iş adamı olabiliyorlar. Neredeymiş de hırsız gerisi? Karşıma çıksın da göreyim. Görmüyor musun la, karşındayım işte. Ne diyorsun sen? Yani dikkat edin demek istedim, karşına çıkabilirler. Tamam, birazcık düşüneyim o zaman ben evimde. Şuna bakın, bir sürü elması varmış. Köyünü hale getirmiş. Bu adam gerçekten çok zengin. Aa, şimdi bu adamın evine soygun yapacağım. Adamın bütün elmaslarını çalacağım. Elmasları kesin evinin içindedir. Başka nerede olacaktı la? Eğer yakalanırsam bu sefer sonun gelir. Hayatımda yapacağım en zor soygun olacak. Şimdi malzemelerimi alıyorum. Birazcık çanta almam gerekecek. Çünkü bu adamın elmaslarını taşıyamam yoksa. Çantaları alalım. Malzemelerimi alacağım şimdi. Telefon. Tamamdır. Şimdi hazırsanız soyguna gidiyorum. Aa, buradan çıkacağım. Yakalanırsam işim biter. Hadi çok dikkatli olmam lazım. Koyalım şunu. Aa, her yerde korumalar var. Gidelim şuradan. Aa, birazcık köyün dışına çıkayım da dolaşayım abi. Dolaş da bu son dolaşman olacak. O evini satacaksın. Evimi tabii ki satacağım la. O kadar elması tabii ki kabul ederim. Ay, ah, şu fakirler la elmas görmeyi versinler. Hele hayatımda hiç elmas görmedim. Aa, gözüm kamaştı la. Aa, gidelim.
Tamamdır. Arkadan dolaşıp bu adamın evine girmem gerekiyor. Bir yolunu bulmam lazım. Her yerde korumalar var. Aa, şuradan dolaşacağım. Geçelim şuradan. Aa, tamamdır. Aa, burası sakin gibi. Tamamdır. Aa, tamamdır. Aa, şu keriz beni görür mü la acaba? Bu keriz gözünün önünü görmüyor. Beni nasıl görsün? Tamam. Keriz ne yapıyor la? Tamamdır. Benim için fırsat. Aa, ne olursun bakma abi. Kafasına vurdum. Tamamdır. Aa, içeriye girdim. Aa, yakalanırsam işim biter. Son günüm olacak galiba bugün. Aa, saçmalama. Benim soyamayacağım hiçbir şey yok. Aa, dünyanın en iyi hırsız olduğumu göstereceğim size. Tamamdır. Yukarı çıkacağım şimdi. Tamam. Güzel. Aa, şuna bakın, adamın çok fazla koruması var. Hayatımda böyle zengin bir insan görmedim. Yani bu şu demek oluyor, yakında bu adam kadar zengin olacağım. Bekleyin beni. Bakalım aşağıya. Aa. Tamamdır. Aa. Şimdi bu evin çatısına atlayıp çatısından gireceğim. Başka yolum yok. Aa, galiba yakalanacağım. Bir an önce içeri girmem gerekiyor. Şuradan girelim. Aa, ne olursun bakma. Aa, tamamdır. Aa, şu anda hiç kimse beni göremez. Umarım içeride kimse yoktur. Giriyorum içeriye. Aa, tamamdır, içerisi boş. İçeri girdim. Buradan birkaç tane silah almam gerekiyor. Birazdan çok büyük bir çatışmaya girebilirim çünkü. Aa, şu silahı alalım. Tamamdır. Şunu da alalım. Aa, demek elmasların aşağıda. Aa, gidip onları alacağım müsaadenle. Benim için bu kadar elmas kazanmanıza gerek yoktu la. Benim için çalışıyorlar, görüyor musunuz? Aa, kasası burada. Alalım silahı elimize. Kerizin içeride hiç adamı yok. Açalım şu kapıyı. Açalım. Benim açamayacağım hiçbir kapı yok. Çok iyi kapı açarım lan. Dedem öğretti bana. Dedem niye öğretti la? Çünkü dedem şehrin en büyük soyguncusuydu. Açalım şunu. Aa, bakın hiç adam kalmamış. Aa, bir tane soyguncu. Ana, ne yapacağım şimdi ben? Ne yapacağımı ne biçim korumasın sen? Şu kapıyı örtelim. Aa, bir tane soyguncuyla bile başa çıkmayı beceremiyorsun. Aa, ne yapacağımı bilmiyorum. Elindeki silahla bana ateş edeceksin, ondan ben söyleyeyim. Aa, kafama mı sıksam ne yapsam la? Sen zahmet etme la, ben sıkarım. Tamamdır. Kasasına girdim. Kimse geliyor mu? Aa, galiba buraya hiç kimse uğramaz. Rahat rahat soygunumu yapacağım şimdi. Bakalım.
Rüya mı görüyorum yoksa bunlar gerçek mi? Beklediğimden de fazla elması var. Hepsini de alacağım. Alalım şu elmasları. Hepsini de çantalara dolduracağım. Üstümde yer kalmadı baksanıza. Çantayı açalım. Açıyorum çantayı. Tamamdır. Bu çantanın içine dolduracağım bunları. Tamam. Bu çanta doldu. Bunu buraya koyalım. Birazcık daha alacağım. Merak etme, bütün elmaslarını çalacağım. Bunu da açalım. Açalım bu çantayı da. Tamamdır. Bunun içinde dolduracağım. Çok güzel. Bu çanta da doldu. Şimdi diğerini dolduracağım. Ya, bu kadar elmas kazanılır mı? Soy soy bitmiyor. Amma da yoruldum la. Çok zor bir işim var. Çok yorucu. Tamamdır. Şunları da dolduralım içine. Bu çanta da doldu. Aa, bu çantaları doldurmaya uğraşacağım şimdi. Bunları da alalım. Aa, çantaları doldur doldur bitmiyor adamın elması. Çok fazla kazanmış bunlar. Tamamdır. Bunu da dolduracağım. Bu da doldu. Bütün çantaları elmasla doldurdum. Şimdi diğer elmasları da alacağım müsaadenizle. Kıralım şunları da. Keriz bayağı bir elmas biriktirmiş. Almakla yoruldum elmaslarını. Şunları da alalım. Üstümde yer kalmadı başka. Tamamdır. Bütün elmaslarını aldım Keriz'in. Bunlar da boş. Tamamdır. Şimdi çaktırmadan dışarı çıkmam gerekiyor. Aa, az daha göreceklerdi. Beni görmemeleri gerekiyor. Şu camdan içeri gireceğim. Alalım şunu. Aşağıya düşmemesi lazım bunun. Kerizler görmedi. Görselerdi işim bitecekti. Burası sakin. Tamamdır. Alo dedeciğim, nasılsın? Aa, ben de seni çok özledim canım dedem. En kısa sürede yanına geliyorum. Evimi satmaya karar verdim burada. Aa, tabii ki satacaksın. Kerize bak la. Aa, tabii ki satacağım dedeciğim. Keriz miyim ben? Bir sürü elmas veriyorlar. Aa, ben de senin hırsızlık yapmayı çok özledim dedeciğim. O kapıyı nasıl açtın hala anlamadım. Bana da öğretir misin? Aa, tabii ki dedeciğim, sandık açmak. Kerizler. Aa, tamamdır. Ne dedesi la? Dedem öleli çok oluyor. Polisler kafasından vurdu dedemi. En son o hırsızlık yaparken yakalandı. Şu elmas dolu çantalarımı sandığıma koyacağım. Koyalım. Aa, ne oluyor burada? Aha, polisler gelmiş. Tinky, ne oldu burada? Ne oldu? Ana, bittim ben, bütün elmaslarım çalındı. Adamlarımın hepsi de beni terk ettiler. Adamların gitti mi? Demek bütün elmasların çalındı. Bittim ben, beş parasız kaldım. Demek bütün elmasların çalındı. Ben sana dikkat et demedim mi? Ana, senin gibi patron mu olur la böyle? Fakire bak hele. Aa, gördün mü adamlar benimle ne biçim konuşuyor? Vallahi çok terbiyesiz la bu adamlar. Param varken sana efendim diyorlardı. Ne yapacağım ben şimdi, ortada kaldım. Üzülme la, sana iş verebilirim. İstiyorsan benim temizlikçim olabilirsin. Hiçbir hırsız bizden kaçamaz. Kaçamaz mı? Ben nasıl kaçıyorum? Ne diyorsun sen? Yani araba güzelmiş. Yollarda çok iyi kaçarım arabayla. Aa, iyi sürüyorsun la arabayı. Tabii la, araba sürmeyi bana dedem öğretti. Ne, deden iyi mi sürüyordu la arabayı? Tabii iyi sürüyordu la, yoksa hırsızlık yapınca polislerden nasıl kaçacak? Ne, polislerden kaçmak mı? Yani dedem gönüllü polisti, hırsız kovalıyordu, onu demek istedim. Yarın gelip işe başlayabilirsin canım.
Eve gidip biraz dinleneyim. Aa, evet ben hırsız. Bugün köye gelen çok zengin bir adamın bütün elmaslarını çaldım. Eğer yaptığım büyük soygunu sevdiyseniz yorumlara bir yazın. Eğer zengin hayatı yaşamamı istiyorsanız yorumlara iki yazın. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Evet arkadaşlar, video bitti. Ekranın sağına ve soluna bir tane video çıktı. İzlemediyseniz üstüne tıklayarak o videoları izleyebilirsiniz.